Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Evet, bugün benim Karaoğlan'ın amortisör yağını ve keçelerini değiştireceğiz. Zira çıkan yağı görüyorsunuz. Bu kaçak stabiliteyi inanılmaz bozuyor ve sağlıklı bir durum değil. Hadi değiştirelim. Evet, keçelerim, tozluklarım yanımda, uygun bir şekilde kalitelilerini aldım. Düşünüyorum şimdi, orta sehpam yok, nasıl sökeceğim? Aa evet, bir fikrim var. Hadi film başlasın. Evet, evdeki yatağın üzerine motosikletimi devireceğim. Güle güle. Evet, işlemimizi bunun üzerinde yapacağız. İyi kötü hijyenik bir ortam oluşturmaya çalıştık. Sökeceğim parçaları planlıyorum.
4.
Evet, bir ön izleme yapıyoruz. Ardından rahat çalışmamız için bazı alanlarda sökmemiz gerekiyor.
Ondan sonra.
Motosikleti uygun bir planlama ile yatağın üzerine devireceğiz. Part 2 geliyor. İyi seyirler.